Süper, süper, süper. Uuu. Süper. Evet gençler, süper ya. Vay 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 vay. Harika. Harika.
Nereye bu?
Süper. Evet gençler.
Evde unutmuşlar. Dönüyor zaten.
Evet Burcu Hanım, el sallayın. Standart. Dönün arkadaşlar. Evet, videomuz sona aldı.
Evet, yola çıkıyoruz.
Evet. Evet, biraz sonra Destroyer teknemizle biz de Boğaz'a katılacağız.
Boğaz turu. Boğaza 1-2, Boğaz'a 1-2.
Evet.
Kalkıyor, kalkıyor.
Herkese çok selamlar. Hadi bakalım. Evet, Boğaz'a doğru ilk hareketlerimiz başlıyor. Çarpışmayın. Evet. Hadi bakalım gençler. Evet, teknelerimiz geliyor. İleride de teknelerimiz var. Evet, harika. Bütün tekneler Boğaz'a doğru gidiyoruz. Evet, hadi bakalım bayrağımız. Yavaş yavaş gazımızı verdik. Harika. Süper, süper. Evet. Süper.
Sen sustukça geberiyorum, geberiyorum.
Nusret mayın gemisi.
Hadi be.
Nusret mayın gemisi.
Vay. Çok güzel. Vay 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 vay.
Sorma derdimi
Evet.
Sen sustukça geberiyorum,
Arkadaşlar, Kız Kulesi'ndeyiz.
Adamın işi mayın çizmek, bize el sallıyor.
Sahil güvenlik de var orada.
Kalbimi konuşanlara
Mayın gemisi gördük, mayın gemisi.
Evet, arkamızda.
Tanıdık mı?
Önüne bak, önüne. Lan uçaklar da 100 yazdılar. Bak ne yazıyor. Uçaklar geliyor.
Süper süper ya. Vay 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 vay. Süper ya, süper.
Bir daha atacak, bir daha. Evet, geliyor. Tam üstümüzden geçecek. Oo, tam üstümüzden geçecekler.
Kaptan alçak al biraz, alçak.
Süper, süper.
Bak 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 bak. Oley! Evet, kulakları
Evet, Boğaz Köprüsü'ne dahi trafik durmuş durumda ve insanlar araçlardan inmiş durumdalar. Evet.
Biz valla bu teknenin dört tarafında dönüyoruz. Uçaklar, gemiler, müzikler, her şey çok güzel.
Evet. Evet. Hamdi Bey afiyet olsun. Evet Burcu Hanım.
Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun.
Evet. 100. yılımızda Boğaz'dayız. Atmosfer çok güzel. Harika. Bir saniye abi, bir saniye abi. Evet. Harika. Evet. Evet. Ben Bayçeri.
Sen de.
Bu da çok büyük arkadaşlar ya. Baksanıza Hamdi.
Saat geldi.
Που το σκοτώσες σου λέω σε ένα λεπτό. Ήταν η στιγμή που σε είδα εκεί να έχεις μες στη Αγκαλιά σου κάποια άλλη εσύ. Να τη χαίρεσαι την καινούρια σου αγάπη, να τη χαίρεσαι και να με κερνάς φαρμάκι, να τη χαίρεσαι.
Asker gönderemiyorsun kanka.
Όμως μακριά από μένα, γιατί αγάπη μου στα έχω ξανά υπομένα, από σε δω.
Yukarıdaki ne biliyor musun? Tepedeki.
Devletin bir yeri de.
Αγκαλιά με εκείνη κάπου θα αποτρελαθώ και θα πιω μέχρι θανάτου που δεν σε δω.
Bakalım
Αγκαλιά με εκείνη κάπου θα
Burası Çengelköy.
Çengelköy'ün en üstü.
αποτρελαθώ και θα πιω.
En üstü.
Evet. Uuu! Süper, süper. Evet. Sırada Boğaz Köprümüz var. Birinci Boğaz Köprümüz, onu bekliyoruz. Süper. Çok güzel. Harika ya. Biraz yaklaşalım bakalım. Evet, evet.
Bas kornaya, bas kornaya verin.
Hangisi korna?
En sağ altta.
Süper, süper.
Basmıyor.
Süper. Çok güzel ya. Harika ya. Muhteşem, muhteşem. Uuu! Süper, süper. Harika ya. Çok güzel. Evet. Oo gençler, evet. Boğaz Köprüsü'nde hareket var. Evet. Köprümüzde hareket başlıyor.
Evet.
Çok güzel ya.
Başladı.
Süper ya. Süper, süper. Uuu! Muhteşem ya. Muhteşem ya. Muhteşem, muhteşem. Vay, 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 vay. <laughs> Süper ya. Muazzam, muazzam. Harika. Çok güzel ya. Vay, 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 vay. Uuu. Muazzam, muazzam. Çok güzel ya.
İşte bu arkadaşlar, bu. Deniz Bey, değdi mi beklediğimize? Ya.
Abi birinci köprüye doğru gidelim. Armağan abi.
Çalıştır. <laughs> Marşa bas. <laughs> Çok güzel ya. Evet arkadaşlar. Gerçekten çok güzel ya. Harika ya. Çok güzel. İnanılmaz ya. Çok güzel. Vallahi bravo ya. Bravo. Harika ya. Süper ya. Evet.
Şarkı ses versenize. Parla parla.
Çok güzel ya. Muhteşem, muhteşem.
Arkaya bak arkaya.
Gidiyorum şimdi elimde bir yürek. Sonuca nasıl geldik delice severek.
Evet.
Güm güm atıyor çok üzülerek. Ölüyorum ama gidiyorum.
Hamdi tekneyi yakmasın orada. <laughs>
Aynen.
Evet. Harika.
Üstümde kurduğun edepsiz baskıya dayanamıyorum.
Süper ya. Vallahi muazzam ya. Muazzam, muazzam. Süper. Hop hop öp öp öp. Çok güzel ya. Muhteşem ya. Rüya gibi rüya. Muazzam ya. Süper ya. Rüya gibi rüya. Muhteşem şov. Görsel şölen ya. Işık şöleni ya.
Şuraya bak ya. Muazzam ya. Muazzam ya. Çok güzel ya. Süper ya. İnanılmaz ya. İnanılmaz ya. Çok güzel ya.
Armağan abi.
Efendim.
Havai fişek gösterisi neredeymiş?
Arkadaşlar bir saniye yanlış olmasın ya. Bunların hepsi drone mu diyorsunuz?
Evet.
Vay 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 vay.
Binlerce drone var orada şu an.
Allah Allah. Nasıl birbirlerine çarpmıyorlar abi?
Abi bilgisayar sistemiyle abi.
Yanlışınız ol.
Ben sana anlatacağım onu sonra.
Tamam. Allah Allah.
Bayrağı çizecekler diye bekliyorum.
İnanılmaz. Vay bir de Kemal Atatürk'ü yapsa. Allah Allah. Ya arkadaş ya. Bu ne ya? Vallahi Atatürk'ün silüetini yapsalar var ya. Aa. Vay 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 vay.
Oho! Çok iyi ya.
Muhteşem, muhteşem arkadaşlar ya.
Aa, şurası Türkiye mi?
Muhteşem ya. İnanılmaz ya. İnanılmaz arkadaşlar ya. İnanılmaz ya. İnanılmaz. Şu an Boğaz'dayız arkadaşlar. Gökyüzü. Işık şöleni, ışık. Muazzam, muazzam.
Bak.
Çok güzel ya.
Ama ters dön.
Vay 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 vay.
Çekince düz oluyor.
Muazzam ya. Muazzam arkadaşlar ya.
Bak şimdi bir şeyler var.
Muazzam, muazzam.
Bu tarafta ay var.
Vay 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 vay. İnanılmaz, inanılmaz. Uuu! Süper. Süper ya. Arkadaşlar fotoğraf çekin, fotoğraf. Ben videodayım.
Ben de videodayım.
Ya.
Ben de videodayım.
Çok güzel ya. Çok güzel ya. İnanılmaz ya. Vallahi çok büyüleyici ya. Görsel şölen. Çok güzel. Harika. Muhteşem ya.
Of mükemmel ya.
Nasıl hazırlamışlar ya?
Oha.
Nasıl bir koreografi ya bu? Muhteşem ya. İnanılmaz ya.
Aa, çok güzel.
Muazzam, muazzam. Süper ya. Bakar mısınız ya? Atatürk ve atı ya arkadaşlar. Bak bayrağıyla. Çok güzel, inanılmaz ya.
Bluetooth'tan çıkın.
Çok güzel.
Ben müzik açacağım.
Wow, ayın
Süper ya. İnanılmaz ya. Vay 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 vay. Nasıl yaptılar ya? Nasıl yapıyorlar ya? Muazzam ya. Gökyüzü arkadaşlar bu gökyüzü.
Bütün gökyüzü.
Evet. İnanılmaz ya. Çok güzel ya. Muhteşem.
Abi şu an orada var ya bak bak bak.
Muazzam ya. Muazzam, muazzam. Muazzam.
Muazzam. Allah. Süper ya. Muazzam. Muazzam arkadaşlar ya. Muazzam ya. Muazzam ya.
Üç boyutlu.
İnanılmaz ya. Arkadaşlar ya.
Hareket ediyorlar.
Gerçekten inanılmaz ya. Çok güzel ya. İstanbul'un semaları. İstanbul'un semaları. Yine bir harekete geçiyorlar gençler.
Konumlanıp
Lale.
Çok güzel ya. Çok güzel. Tüm aşklara gitsin bu laleler.
Abi o gül.
Hanımefendilerimize. Gül mü? <laughs> Tamam gül.
Evet. <laughs> Lale başka abi.
Çok güzel ama ya. Vallahi. Çok güzel.
Asker dolu.
Şimdi birazdan bize dönecek o.
Evet dönecek.
Tarafı asker dolu. Yetiş Kemal Paşa yetiş. Kan ağlıyor Anadolu. Tek
Instagram'dan paylaşıyorum şu an.
Muhteşem ya. Muhteşem ya. Muhteşem ya. Çok güzel ya. Harika ya.
Ah ah, keşke burada olsaydım var ya, çok güzel.
Harika. Harika. Harika ya. Arkadaşlar.
Mükemmel, bak sirenleri duyuyor musun?
Çok güzel ya. Çok güzel. Çok güzel ya. İnanılmaz ya. İnanılmaz ya. İnanılmaz, inanılmaz.
Tamam, kaçta çıkacaksın?
Tarihe geçecek ya. Tarihe geçecek. Dünya yayınlayacak. Dünya izliyor arkadaşlar ya. Dünya, dünya. Muazzam ya. Çok güzel ya. Harika. Çok güzel.
Okey.
Süper, süper.
Vay, çok güzel.
Süper. Süper. Köprüyü çekelim. Evet. Şu an tam altındayız.
Aynen.
Süper.
Evet. Kız Kulemiz. Çok yakından geçiyoruz. Hepsi bunların bir anı. Muhteşem, muhteşem ışıklarıyla harika. Çok güzel. Boğaz Köprümüz arkada kaldı. Harika. Süper. Süper, süper. Evet. İstanbul. Harika.